İç savaşın ardından milli birlik sağlandı. Geçici Anadolu hükümeti şu anda başta.
Hazırım komutanım.
Hazırmış komutanım. Ama ordumuz oldukça güçsüzleşti.
Hazır ol.
Orduyu toparlamak zaman alacak.
Emredersiniz efendim.
Para alacak.
Emriniz var mı?
Vakit alacak. Bir emrim var da bir sussan abi. Heh.
Gitmeye hazırım.
Hazır olacaksın tabii. Fakri Paşa sen gel. Sen garnizonluk yap biraz. Aslında buna Fakri değil de daha vasıfsız paşa da koyabilirmişiz. Garnizonluğa chat. Evet. Şöyle şöyle. Heh. Tamam. İzmir Kızları Taştaş şarkısını hiç bilmiyorum abi. Hiç duymadım. Duyanlarla da muhatap olmadım. Bu kadar da netim bu konuda. Osmanlı İmparatorluğu nerede? Sultanı çağıracağız şimdi chat. Öncelikle artık son raddede geride kalmış Kemalist subayları da yok edecekler. Ardından Divanı Hümayun'u kuracak ve ülkeyi yeniden inşa et diyeceğiz ve Return of the Sultan, yani Sultanın dönüşü diye Sultanı da geri çağıracaklar. Sultan gelmem derse de bir tane sultan uydururlar abi bunların. Siz ne bakıyorsunuz?
Emirleriniz için hazırım.
Sultan yani
Dikkat!
herkes sultan olur, merak etmeyin. Sultan eksik kalsın. Yoldan geçen birine sor sultan olur musun? Olurum baba der, en iyi ben yaparım dersin. Türkiye'desin abi. Bırak baba o iş bende der yani. Direkt atlar sana. Acaba hala sultanın soyundan biri var mıdır? Var tabii. Olmaz olur mu? Var ya bir tane Abdülhamit'in soyundayım ben diye şey yapıyordu. Kahveci maveci açıyorlardı. Yani her şey o da paraya döküldü chat yani. <laughs>
Gitmeye hazır.
Yani herkes sakalında chat ya. Yani adam sakalındaysa mutlu zaten. Baksın, bakma sen dalgasına. Sen dalgana bak. Sen cumhuriyetini yaşatmaya bak baba. Herkes dalgasında. Sen ona bakma. Şöyle bir ordu basalım. Ben sultan olurum. Devletin başına Menderes vardı, ne vardı? Şimdi Refet Paşa. Refet Paşa hükümeti var devletin başında. Refet Paşa adam mıdır? Zannetmiyorum. Kemalist subayları öldürdüğüne göre değildir kardeşim. Kemalist subayları öldüren benim için madamdır. Adam değildir. Şimdi.
Toparlanın.
Toparlanın bakayım. Sen yeni şeye geç. Tiyatro mudur nedir?
Hazır ol.
Şuna gel. Şimdi sen çıkartmamsı hareketlere gireceksin. Okey mi? Bak. Sen buradan Selanik'e çıkartma atacaksın. Sen bizim en önemli kozumuz.
Haydi aslanım. Bize daha da ordu lazım. Biraz da manpower deriz biz bizim köyde. Onlardan lazım. Şu cihat miyat orada manpower alabiliyorduk. Onlara gidelim chat. Ha şundan alabiliyorduk. Bir de popülizmden alabiliyoruz. Halkçılık. Ha halkçılık yokmuş şu anda memlekette. Donanma Yunan'ı yenecek mi? Bak bunu iyi dedin. Ama geç dedin. Yenerim ya. Ben kendime güveniyorum chat. Ha siz de bana güveniyorsanız falan. <laughs> Siz de bana güveniyorsunuz yenecek abi. Haydi bakalım. Şöyle ver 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 ver. Yani chat benim anlamadım. Biz az önce bir darbe girişimi miydi yani? Çünkü başta Menderes vardı. Ha neden darbe girişimi oldu biliyor musunuz? Çünkü Cumhuriyet yıkılmak istendi. O yüzden Atatürkçü subaylar da buna karşı hemen acilen bir darbeye giriştiler. Bu yüzden de iç savaş çıktı. Tamam. Ben çözdüm olayı. Olayı çözdüm. Ama şöyle bir durum oldu. Büyük ihtimalle geç kalındı işte. Sultanımız EU. Donanmaya training yaptır. Yaptırmam kardeşim. Yunan'ı da antrenmansız yenelim ya. Yunan'ı da antrenmansız yenmek istiyorum. Daha çok hoşuma gidiyor. Benim bu tarz fantazilerim var. Chat en büyük fantazi nedir? Cinsel olmasın. En büyük fantaziniz nedir? Mesela bir adam biri atıyorum. Ceketinin cebine kışları para koyuyormuş. Yazları para koyuyormuş. Kışlık ceketin cebine. Kışın da o parayı tekrardan bulduğu zaman <laughs> seviniyormuş. Yani adamın fantazisi bu ya. Fantazi yani. Ya böyle bir şey yani. Bu tarz bir fantaziniz var mı? Bir de fazladan koyuyor. 200 lira 300 lira koyuyormuş ki kışın daha mutlu olayım. Evet Heisenberg biliyor bak. Aynen. Oradaki soruyu soruyorum Heisenberg. Şimdi senin fantazin ne mesela? Konuşanlarda bu soru soruluyor. Evet ben sizinkini soruyorum işte. Dolar karşısında erir o para. Türk lirası eriyorsa mark kap dolar al. Mark al mark. Mark alın chat. En iyisi Alman markı ben size diyeyim.
Harekete hazırım.
Yani ben tavsiye niteliğinde. Alman marka alın abi. Mandalina veya portakal yedikten sonra kabuğunu emcüklemek. Kabuğunu mu? Oğlum kabuğunu niye emcükliyorsun ki? Yani bildiğin komple kabuğunu mu?
O niye emçüklüyorsun abi onu? Hasta mısın <laughs> oğlum? Zevkli bir şey mi o? İş teklifi aldın mı reis? Şöyle, daha okuldan mezun olmadım ama şöyle dediler bana. Mesela şu anda staj yerine girdiğim yerde senden memnun kalırsak olur dediler. Ama bilmiyorum, burada kalmayı pek planlamıyorum. Dönmek istiyorum, evet. En iyisi Azeri Rubis. Mark. Dondurma yedikten sonra çubuğunu ısırmak, onu ben de yapıyorum ya. Ama o bir fantazi olarak değil yani. Onu gayri ihtiyari yapıyorum. Yani onu yaptığım için mutlu da değilim ya. Divanı Hümayun'u kuruyoruz. Dur bakayım chat, susadım. Susadım. Çeşmeye gideceğim bir dakika. Heh, çeşmeden çıkarttım. Çıkarttım. Güzel güzel güzel. Ne okuyorsun? Mekatronik mühendisliği. İnşallah Mehmet Ali. Ne zaferinden bahsediyorsun şarkısına benzeyen bir şarkı var. O neyi başaramadın o kardeşim? O neyi zaferinden bahsediyorsun diye. O şu.
Ben bokunu çekmedim beni. Senle Mahmut. Ha?
Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koy?
O senin dediğin bu. Tamam abi işte soruyor söylüyor, yorum yapıyoruz üstünde. Ben de ısırıyorum. Harbi ben de ısırıyorum onu Fafek. Şimdi şöyle verelim. Ha. Güzel güzel. İyi gidiyoruz chat. Kötü değiliz. Az zamanda çok ve büyük işler başardık. Bu işlerin en büyüğü Türkiye Cumhuriyeti'dir. Ama biz geçici Anadolu hükümetini başardık chat. Geçici hükümet kurduk. Padişah gelene kadar geçici geçici duruyor. Geçici hükümet adam mı? Padişah gelene kadar kafamıza göre takılıyoruz. Bir de ülkenin adına baksana ya. Anadolu hükümeti. Geçici Anadolu hükümeti. Enteresan yani. Ülkenin adı ne oluyor? İşte diyorum ya, geçici Anadolu hükümeti. Provisionary State of Anatolia. Bu arada Almanlar Polonya'ya girdi. Varşova düştü. Bakalım. Bakalım. Ne olacak, ne olmayacak göreceğiz. Return of the Sultan. Bayağıdır görüşemiyoruz. <laughs> Buradan konuşsak ya böyle Mert'le. <laughs> Kuzenim benim, görüşemiyoruz bayağıdır o yüzden. Refet Bey'in lakabı veya trait'i var mı? Kendisi bakayım neymiş? Refet Paşa. Şu anda Refet Paşa. Yani ülkeyi şeyle yönetiyor abi. Yönetiyor direkt, bildiğin yönetiyor. Crown Regent işte. Kraliyet gibi yönetiyor şu anda.
Evet. Fevzi Çakmak'ı koyalım. Almanlar iyice coştu. Evet. Şimdi 70 gün sonra Sultan geri dönüyor ve Osmanlı Sultanlığı tekrardan kurulacak. Return of the Sultan. Ve başkent İstanbul'a taşınacak. Adı da Konstantiniye olacak. Hepsini bir bir yaşayacağız. Evet. Doğu tarafını şeyler istedi. Sovyetler istedi. Almanlar verdi büyük ihtimalle. Oyu ampule basacaksın. Ayasofya cami olacak mı onu söyle. Hiçbir fikrim yok. Şu anda zaten abi her şey eskiye dönmüştür abi. Bu adam geçici hükümet ama yani yapacağını yapmıştır bu. Şimdi Return of the Sultan. Bakalım. Fransa kapitüle edildi ve birazdan tamı tamına 10 gün içerisinde Osmanlı Sultanı daha öncesinde gemiye kaçıp, gemiye binip kaçtığı topraklara şimdi bir padişah gibi dönüyor. Benim şahsen içim yanıyor. Sultan olarak dönüyor. Bu millet atamızı, Adnan Menderes'i atamıza tercih etti. Bu millet iflah olmaz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey olabilir mi ya? Başarım kazanıldı. Sultan geri döndü. Ve kırmızı. İkinci. Abdülmecit Osmanlı tahtına çıktı. Bir şarkı hakkını ise e-bilgiler kazandı. Ottoman Sultanate kuruldu. Ve birazdan Yunanistan sancağına, Makedon sancağına savaş ilan edeceğiz. Konstantiniye yeni başkent. Ayrıca bir yeni başarım kazandık. Nobody's business but the Turks. Yani bu eski bir şarkıdan alıntı. Hani İstanbul not Constantinople diye bir şarkı var. Ona gönderme yapılan bir şey bu. Şimdi İstanbul Konstantinopol çünkü. Konstantiniye. Ahmet hoş geldin. Şimdi. Bayrak niye aynı? Değiştirmemişler. Aleyküm selam. İki donanma var. Birleştir bence onları. Birleştirilir elbet. Elbet bir gün. Nerede benim donanmalarım? Hanım, hanım. Nerede benim donanmalarım? Donanmalarım. Toparlanın. 9. Lan ne oldu? Nasıl geldik buraya kardeşim? Şuradan seçelim.
Ha şey yapacağız. Şuraya gel. Nerede abi donanmalar? Çok enteresan. Çok tehlikeli. Tamam, bunların hepsini G'li abi. Ya da tamam. Allah kahretsin sizi. Şöyle yapalım. Heh, böyle oldu. Tamam. Şuraya gelsin abi hepsi. Buraya gel. Hepiniz toparlanın gelin abi. G. Toparlan buraya gel. Evet tamam. Şimdi şu donanmaları şuradan şuraya eskort olarak atacağım. Öyle düşün. Şimdi savaşa girince Osmanlı kurmanın şöyle bir sıkıntısı var. Faşist veya komünist değilsin. O yüzden devleti ebed müddetsin. Bu sebepten ötürü de sıkıntı var. Evet, Atatürk'ün kanunlarını yıktılar ve rejimi tekrardan Fes'e. Yine Fes'i taktı abi, geldi. Tipe bak. Orada attrition yedi şarkı yüzünden. Gerçekten ya. Hadi. Ne zaman? Makedonya sancağına girebilecek miyiz? Hepsi birazdan. Kanal D ekranlarında. Kanal D bize reklam ver. Şimdi. Şuraya 5, şuraya 2 atıyorum ya chat. Şunun içinden bir tanesini alıp şuna vereyim. Oraya 4, oraya 3 atayım. Daha mantıklı. Kahire düştü. İtalyanlar Kahire'ye çıktılar. Ve hep İtalyanlar savaşın başında böyle de sonradan Roma'ya gidiyorlar bakıyorum da. Böyle bir sıkıntı oluyor. Turan Empire var bu arada. Biliyorum olduğunu. Ottoman Sultanate oldu. Evet. Osmanlı Sultanlığı kuruldu chat. Sıkıntı yok. Şimdi Makedonya Sultanlığı gel. Presta Avusturya Macaristan'a claim alıyorsunuz ayrıca buradan. Alalım baba, o dursun. Bulunsun elimizde de ona dalamayız hemen. Önce bir declare war diyelim chat. Giriyorum ben. Deneyeceğim yani. Manpower alacağım direkt. Alamıyoruz. Ordunun benden güçlü olması gerekiyormuş benim ordudan. İmkansız yani. Yunan ordusu benden güçlü olamaz. Of of. Manpower alamıyorum. Allah kahretsin. Alabiliyor muyum? Alamıyorum. Şey yapacağız o zaman. Şuradan şunları vereceğiz. Evet. Mecbur. Ne yapalım? Çıkartmaları başlat abi.
Patrol yap, bir şey yap. Strike force yap. Ne bileyim. Hadi çık be. Çık bir aslanım. Şuna şey verelim. Force attack verelim. Hadi. Hadi Atina. Atina'ya çıktım.
Efendim?
Çıktım oğlum işte. Daha ne efendimi?
Toparlanın.
Başkent Heraklion'a gitti. Heraklion'a adam bulamadık biz. Bir adam eksikti. Evet, Heraklion. Neyse Yunan ana karasını alalım da. Heraklion'u da alırız elbet.
Emriniz yok mu?
Sen şuraya git.
Emredersiniz.
Sen de Petras'a git. Patras'a neyse işte. Selanik'e çıksak iyi olur ya. Yok vurma vurma.
Efendim?
Burada dur. Kal orada. Tamam, orayı koruyun siz. Hadi be Selanik. Şuradan vursam. Bir tık gitmem zor. Zaten kale var. Non-Core Manpower Bakanı var mı? Bakalım. İnşallah vardır. Yok, o Pan Türkik'te geliyormuş. Ideology, Drift Defense, Mobilization Speed, War Industrialist var. Non-Aligned Some Ideology yok. Maalesef yok chat. Manpower'sız İç savaşın böyle bir sıkıntısı var işte. Şu an çok zor durumdayız yani. Ah, ne oldu bizim çıkartma? Yok mu oldu? Çıkartma yok oldu chat. Başaramadık çıkartmayı. Buradan da giremeyiz.
Emirleriniz.
Ne yapacağız ya?
Emriniz yok mu?
Ne yapacağız? Şimdi Heraklion'a bir çıkartma atalım. Oradan da başka bir yere çıkartma atarız onu sonra. Selanik'i falan deneriz. Bir Heraklion'a çıkalım da başkente. Sonra bakarız. Bura boşaldı mı?
Hazırım komutanım.
Boşaldıysa gir Petras'a. Patras'a mı? Petras mı? Neyse gir.
Efendim?
Tamam. Bu Morea'yı komple aldık. Heraklion'dan sonra olmadı orduları buraya çekip buradan iteyim. Bunlar da asker Bir dakika. Vur. Vur vur vur. Bir kişi koymuşlar bak, asker kaydırmışlar. Vur. Vur. Vur haydi şanlı ordu, şanlı asker.
Emirlerinizi bekliyorum.
Şöyle gel. Sonra buraya git. Oyun biraz yavaşlamış gibi. Yo, normal işte. Nasıl yavaşlayacağım? Yani normal şeyinde gidiyor. Böyle yapmışlar oyunu. Şuraya çıkartma atmamız lazım. Çık be. Haydi oğlum. Haydi oğlum be.
Konvoy escort atın. Heh. Hayda. Bak Heraklion tutmuşlar şimdi. İlk başta çıkarma atamadık. Askerim yoktu, o yüzden atmadım. Aslında bir asker çekip koyabilirdim yani. Benim de salaklığım bir tık. Bir tık benim de salaklığım chat. Tamam. Şöyle gelelim. Orduyu geliştirelim. Şey yapalım.
Yürümeye devam edin.
Dörtlü çıkacak. Mehter seferi nasıl çıkarız? Mantıklı. Büyük ihtimalle o yüzden kaybediyoruz. Geri dönün abi. Vazgeçtim. Ha oraya gelin aynen. Tam istediğimi yaptınız lan. Helal size. Şimdi.
Harekete hazırım.
Şu adamın komutasına girin. Sen de bunun komutasına gir. Tamam. Gelin şimdi. Siz buradan bir vurun. Chat. Yunan'a hangi marş gider? İzmir marşı mı? He? Laptop markası abi Alman Monster işte. Adını hatırlamıyorum şu anda. Medion. Medion. Medion hatırladım. Medion. Medion. Manpower yok bir de aslında. Sıkıntı ondan da kaynaklı ya.
Emirleriniz için hazırım.
Şuradan iteyim manpower. Alamıyorum ki manpower. Heh, şimdi alabileceğim. Hadi. Hadi be. 150 ol. Alexandrapolis'e girdik chat. Haydi oğlum ha. Süper. Manpower yasası da tamam chat. 10 numara 5 yıldız. Mükemmel ya.
Harekete hazırım.
Vurun abi oradan. Siz de buradan vurun. Haydi aslanlarım. Manpower'e gelecek inşallah. <laughs> Siz vurun da. Çıkarma yedik. İzmir tutamadı ha.
Siper alıyorum.
Vay arkadaş.
Dikkat!
Direnememiş ordular. Dur. Hallederiz.
Hazırım.
Halledilir. Şuraya çıkın. Gel buraya.
Emirleriniz.
Sen Balıkesir'de kal. Siz vurun abi.
Gitmeye hazırım.
İzmir'e vurun. Biz ülkelerini kapitüle edeceğiz buradan. Amacım o. Sen şuna vur.
Emredersiniz.
Evet bak. Çünkü ülkedeki tüm askerleri Anadolu'ya sevk etmişler. Ülke boş.
Hizalanın.
Dur. Geri zekalılar.
Şimdi gel. Şöyle gel. Yürü. Yürü yürü, paketi attın yürü. Hatta nasıl yürü biliyor musun?
Hazır.
Her tarafı at dağıt. Hadi. Şu garnizonlar da biraz tutsa yenerim zaten. Hadi. Siz de abi, siz de gelin şöyle. Full gaz vurun. Full gaz vurun. Aga boş yer var. Gelsenize buraya ya. Her şeyi ben mi söyleyeceğim?
Emirleriniz.
Hadi aslanlarım hadi. İzmir Marşı mı? Vur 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 vur. Streslendim. Düş be Yunan. Larisa'ya gir.
Hadi gidelim.
Şunu paketleyelim. Şurada da kalsın o. Abi Yunanistan'ın düşmesi lazım değil mi ya?
Emirleriniz.
Korfu'ya yürü. Aha, burayı paketledik, güzel. Troçki ölmüş de benim şu anda daha başında büyük dertler var. Troçki'den daha büyük. Yürüyün abi şöyle direkt şuraya girin. İzmir'i kaybederken İzmir var. İzmir'e gireriz abi. Sorun değil. Savaşı bitirmeye çalışıyorum ben şu an. Evet, kazandım. Oh. İç savaş çıktı, iç savaş. Zordu.